Dördüncü Duvar'dan herkese merhaba, ben Taha.
Ben Selma.
Hoş geldin Selma.
<laughs> Hoş bulduk. Sen de hoş geldin daha.
Ben de hoş buldum. Bu bölümde sezona merhaba diyoruz ve aslında çok ne konuşacağımız belli de çok böyle detaylandırmadan biraz sezona merhaba diyoruz işte.
Evet, aslında bugün küçük bir giriş yaptık sosyal medya platformlarında. Böyle 5 yılı özetleyen güzel bir görsel paylaştık.
Evet. Aynen.
Oldukça duygulandırıcıydı da bizim açımızdan. Hani şöyle bir geriye dönüp bakmak ne yaptıklarımıza dair iyi de hissettirdi.
Evet.
Çünkü yaşarken çok hissetmiyoruz anında ama böyle kümülatif gördüğümüzde galiba vay be dedirten hani ne hikayeler, nelere şahitlik ettik, nelerin dinlenmesine vesile olduk dedirtti.
<laughs> Hı hı. Evet.
O anlamda güzeldi.
Şey enteresan, seni bölmüş gibi oldum ama bu mesela normal şartlarda sayılar artık anlamsızlaştığı bir taraf da var ama 71 kişiyle konuşmak, yani 71 kişiyi bir odaya alıp konuştuğumuzu <laughs> düşünsek bu çok büyük bir sayı yani.
Yok yok. <laughs> Evet. <laughs> Ve tiyatro paydasında buluşan insanlar, yani çok da böyle tesadüfen bir araya gelmiş kişiler değil.
Evet, çok önemli isimler. Aynen.
Hani çoğu bizim belki bireysel zevklerimizden, ilgilerimizden kaynaklı keşfettiğimiz karakterler ama dileriz dinleyicisine de pek çok şey katmıştır.
İlgimiz, alakamız. Evet.
Bence ileride de daha dinleyicisi olacaktır. O yüzden hani şu an için değil sadece ama geleceğe de bir kayıtı bırakıyoruz.
Tabii, tabii. Evet. Bu arada zaman olarak da 5 sene ciddi bir süre. Bu 5 sene içerisinde tiyatroyu bırakanlar <laughs> hem dünya olarak hem de şöyle mesela yakınlığımdan dolayı söyleyebilirim.
Evet. Dünya olarak neler yaşadık değil mi? <laughs> Evet.
İbrahim Topal alan değiştirdi. Yani tiyatro metin yazarı iken şimdi oyun endüstrisinde oyun <laughs> metinleri yazıyor galiba.
Ya.
Yani olayı değişti onun. Yani 5 yılda bu gibi.
Bilgisayar oyunları kastettim.
Bilgisayar oyunları, evet.
Hı hı.
Bir bilgisayar oyunu firmasına çalışıyor.
Tiyatro oyunlarından nerelere?
Hem tasarım hem hikaye tarafına da bakıyor diye tahmin ediyorum.
Evet, insanların hayatı çok değişken, süreç çok dinamik zaten. Neler yaşadık işte pandemiler, depremler vesaire.
Evet, evet. Aynen.
O yüzden her şeye rağmen sürdürülebilir kılmamız da bizi motive etti bence.
<laughs> Bence de.
Yani neleri aştık diye düşünüyoruz biraz da.
Aynen, aynen. Ritim biraz bazen değişiyor ama bence ritmimizi seviyorum ki bu sezon biraz hızlı gidiyoruz.
Evet, çünkü yazın çalıştık. <laughs> Yazın boş durmadık.
<laughs>
Sezonu her ne kadar Mayıs sonu gibi kapatsak da tiyatrolarla eş zamanlı biz yazın stok çekimlerimizi yaptık gücümüz yettiğimizce.
Evet. Bence Selma en yoğun sezonun olabilir yaz sezonu için diyorum.
<laughs> Evet, benim için fazlasıyla yoğun. 1 Eylül'e kadar çalıştım galiba <laughs> ben yaz boyu. Eylül'de son stok çekimi çektim.
Ben de sonradan gaza geldim. Senin o kadar yayının olduktan sonra dedim yani öbür seneye geçmeden artık ben de bir yayın oluşturayım.
<laughs> Güzel oldu çünkü yani zamansız yayınlar yapıyoruz bence.
Evet.
O yüzden hani onları stok çekimi yapıp Ekim'de peyderpey yayınlamak çok da anlamsız değil.
Evet.
Dinleyicisine de hala bir şey veriyor.
Aynen.
Dediğim gibi hani çok böyle tarihsel nitelikte yayınlar yapmadığımız için her an dinlenebilir içerikler oluyor.
Evet.
Önümüzdeki haftada işte 14 Ekim değil mi?
Aynen 14 Ekim.
Yanlışsam düzelt. 14 Ekim'de de ilk konuklu yayınımızı dinleyeceksiniz bakalım.
Aynen.
Biz daha fazla uzatmayalım <laughs> bence.
Çok kısa şeyden bahsedeyim. Onu spoilerını verdim Twitter'dan, şuradan, buradan.
Evet. Tamam.
Şimdi biz dördüncüduvar adında bir formatımız vardı ki en başta öyle başladık.
Hı hı. Evet.
Dördüncü duvarı biraz genişletelim dedik ve dördüncüduvar Ekstra adında da bir format geliştirdik. Birinin bir sunucu bir konuk, Ekstra'nın en azından bir sunucu bir konuk, diğerinin de iki sunucu bir konuk şeklinde ilerlemesiydi.
Hı hı. Evet, öyle bir ayrım yapmıştık kendi aramızda.
Onu da çekim kabiliyetimizi arttırmak için ki bizim için bayağı iyi olmuştu. Pandemi döneminde işte yani Selma bensiz <laughs> birçok <laughs> bölüm çekebilmişti.
Evet. <laughs> Daha bensiz keza. <laughs> Evet.
Şimdi bu sezon dördüncü duvarı sadeleştirerek, dördüncü duvar ekstra artık demeyerek, dördüncü duvar diyerek bölümler paylaşıyor olacağız.
Evet, o görseli de daha sadeleştirmiş olduk. Hı hı.
Görselden de X'i kaldırdık.
Daha bireysel takılıyoruz. Bir de gerçekten hani kendi profesyonel yaşantımızda, kendi koşullarımızda bir araya gelmek bizim için de oldukça zor oluyor her anlamda.
<laughs> Evet.
O yüzden daha bireysel, daha kendimiz konumuzu bulduğumuz her an her yerde <laughs> yayın yapabilelim özgürlüğüyle biraz da bunu istedik aslında.
Evet. Aynen. Hem paralelde yayın yapabiliyoruz hem de yani 3 kişinin bir zamanı paylaşmasıyla 2 kişinin paylaşması çok farklı oluyor.
Farklı denklemler tabii ki ve dinleyici için de bence takibi belki zorlaştırıyor olabilir.
Evet. Evet.
Benzer sesler vesaire. O yüzden daha böyle özgür takılıyoruz. Kendi bireysel ilgi ve alakalarımız, beğenilerimiz bazen uyuşmayabiliyor.
Aynen öyle. <laughs> Evet, doğru.
O konuda daha özgür yolumuza devam ediyoruz bakalım.
<laughs>
Yeni sezonda da umarım keyifli söyleşilerle karşınızda olacağız.
Aynen öyle. Evet, ben de keyifli bir sezon diliyorum.
<laughs> İyi dinlemeler herkese.
İyi dinlemeler.
<laughs> Teşekkürler.
Görüşmek üzere.